Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de yine drone'umuzu havalandırdık. Bir yeryüzü cenneti Antalya Kaş Gömbe Uçarsu Şelalesi'ndeyiz. Uçarsu Şelalesi Akdağ'ın etekte, Akdağ'ın başına yağan, zirveye yağan karın erimesiyle oluşan Yeşil Göl'den süzülen devasa büyüklükte harika bir şelalemiz. Bu şelalemiz Kaş'ın bütün köylerinde dahil, Gömbe de dahil, e, bütün içme suyunu karşılayan şelalemiz burası. Harikulade efsanevi bir şelalemiz. Bir hikayesi de yılın altı ayı Fethiye tarafına, yılın altı ayı da Gömbe tarafına akıyor. Onun güzel bir hikayesi var, ibret bir hikayesi var. İnternetten araştırabilirsiniz. Evet, Uçarsu Şelalesi'nin üzerinden drone'umuzu yükselttik. Bu güzel görüntüler sizlere paylaşıyoruz şu anda arkadaşlar. Uçarsu Şelalesi Gömbe'den, e, Gömbe'nin Uçar, Gömbe'nin Yeşilgöl'den süzülüyor. Dağın altına çıkıyor ve aşağı doğru, ovaya doğru akıyor. Şimdi biraz drone'umuzu yükseltince e, uçar suyun kaynağı Yeşilgöl'ü görüyoruz. Yeşilgöl yukarıdan zirvelerden karların erimesiyle oluşan e, göz bebeğimiz. Harika rengiyle e, efsanevi güzellikte Yeşilgöl. Buradan bak şu köşeden süzülen suyumuz Uçarsu'dan çıkıyor arkadaşlar. Evet, Gömbe'den, Uçarsu'dan, Akdağ'ın başından herkese selamlar. Drone'umuzu yine yükselttik. Gömbe Ovası'nı uzaklardan sizler için görüntüledik. Akdağ'ın zirvesinde üç bin on dört metredeyiz şu anda arkadaşlar. üç bin on dört metreden yine yolumuzu Uçarsu'ya doğru yönlendiriyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi bu tepenin altından süzülerekten çıkıyor. E, Yeşilgöl'den süzülen suyumuz Uçarsu Şelalesi olaraktan bu güzel görüntüleri sizler için paylaştık. Selamlar, saygılar Kaş Gömbe'den.